Selamlar arkadaşlar. Birçoğunuzun bildiği, bilmeyenlerinizin de öğrenmesini istediğim bir konudan bahsedeceğim bugün size. Geçtiğimiz günlerde Instagram'da bir olay yaşandı. Mertcan Bahar denen bir tane YouTuber Instagram storiesinde demiş ki: yüreği olan varsa, erkek olan varsa, kendine güvenen varsa karşıma çıksın, benimle boks maçı yapsın demiş. Bekledim birkaç saat, şöyle baktım, bakındım, bir şeyler söyleyenler olacak mı diye. Kimse de çıkıp bir şey demedi. Dedim ki seni dümdüz ederim. Dalga geçtiğin kaslarımla dümdüz ederim. Delikanlı çocukmuş, bir şey demiyorum. Tamam dedi, gel seninle dövüşelim dedi. Biletlerini ayarladık. Birkaç gün sonra, pardon ne zaman abi?
Yarına.
Yarın Antalya'ya geliyor ve yarın Antalya'da onunla beraber ciddi ciddi boks maçı yapacağız. Arkadaşlar bu paylaşımlar magazin sayfalarına düştükten sonra sağdan soldan YouTuber'lar etiketlemeye başladı. Yok şöylesin böylesin. Mesela Koca Karı Ansiklopedisi kalkmış, çok dikkat çekiyorsun. Dedim ki Mertcan Bahar'la dövüşeyim, Mertcan Bahar'ı bir döveyim. Ondan sonra da seninle çıkarız yiyorsa ringe reis dedim. Seninle kapışırız dedim. Ben parti adamıyım moruk diye cevap attı bana. Ben parti adamıyım dedi. Parti adamıysan partiyi sana ringde yaşatırım. Ama önce Mertcan Bahar'ı ezeceğim. Ondan sonra seninle beraber böyle artık sen böyle parti yaparken ben yumruklarımla seni böyle zaten o yaşamak istediğin kafayı yaşatırım sana. Sıra gelecek. Arkadaşlar YouTube Türkiye'de böyle bir olay oldu. Bunun prim olduğunu düşünen YouTuber varsa, bunun kurgu olduğunu düşünen YouTuber varsa yer belli, tarih belli, saat belli. Gelirsin, ringin kenarından izlersin. Mertcan'ı nasıl dövdüğümü görürsün. Onun gözyaşlarından sonra çıkmak istersen çıkarsın ringe, seninle de kapışırız. Mertcan'dan sonra ha, yorulduktan sonra bir de seni ezerim. Ama gelemezsin, gelmezsin. Çünkü siz prim adamısınız, siz parti adamısınız. Açık ve net söylüyorum. Gelirsin, Mertcan'dan sonra seni de ezerim. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ben insanlara sataşan, tartışan, onlarla kavga eden bir insan değilim. Ama birisi erkekliğime, adamlığıma, deliliğime, yüreğime laf ederse geçmiş olsun. Kaslarıyla övünen bir insan değilim. Bugüne kadar videolarda vücut göstermek istesem Şerit Brothers gibi öyle öyle gezinirdim. Ben gezinmedim abi. Neden? Çünkü onların yalandan iki gün fitness'a giderek elde ettikleri vücudu ben on beş yıldır kendimi spora adayarak elde ettim. Nereden elde ettim? Milli bayrağı göğsüme alarak ülkemi temsil ettim. Ben bu vücudu, bu kasları, bu yüreği, bu çılgınlığı milli takımda kazandım dostum. Şuradaki abone sayısı üç yüz bin diye beni hafife almayın. Yiyorsa öyle Instagram'lardan rüya boks tablosu diye kurgu iş yapmaya çalışmayın. Evin yirmi kilometre uzakta, on beş kilometre. Camaro'nu atla, gel sana V I P masa hazırlayayım. Türkiye'nin en büyük YouTuber'ısın. V I P masayı hak edersin. Cesaretin yeterse, yüreğin yeterse öyle Instagram'dan <laughs> yapmakla olmaz bu işler ya. Bak bunun adı yumruk. Bunun adı delikanlılık, tamam?
Yok sen arkadaşlarınla <laughs> işte Baturay'ı
Ben bu adama durduk yere laf atmıyorum. Maç ayarlamışım. Ringi ayarlamışım. Adamla dövüşmeye geliyoruz.
<laughs> boks yapalım. Rüya boks takımı yapalım. Orkun'la ben dövüşeyim. Mertcan'la
Dövüşsün. Oğlum siz yediremezsiniz kendinize. Kurgu yaparsınız.
<laughs> Araba buldum. Video
Çekeyim yaparsınız. Bunlar böyle arabaların önünde oturup da böyle video çekmeye benzemez aslanım. Erkeklik yürekte gizlidir. Oradan atmakla olmaz. Oradan atmakla olmaz. Atlarsın arabana. Çok yakın oturuyoruz ha Antalya'da. Gelirsin Rüya Boks takımını, yaşattığım rüyaları, böyle ayaktayken yaşattığım rüyaları Görürsün. Ama sen ne yaparsın? Ringe çıkmazsın. Benim ringe çıktığım videoyu alır izlersin böyle ho dersin. Primini yaparsın. Dönüyorum Mertcan'a. Dayak yiyeceksin. Ezileceksin. Mertcan'la boks maçını neden kabul ettim? Ortada hakaret var. Erkekliğe, adamlığa, karaktere, yüreğe edilmiş bir söz var. Söz eden, laf eden eğer sözünün arkasında duruyorsa, ki Mertcan durdu, dayak yiyecekse eğer atarsa atar ama yazık olacak. Üzülüyorum. İkimiz de yirmi yaşını geçmiş insanlarız. Yetişkin insanlarız. Geçmiş olsun diyorum. Geleceksin. Dayak yiyeceksin. Ben sana güzel de bir yemek yediririm böyle. Antalya'da köfte piyaz meşhur. Ondan sonra gidersin. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim oğlum? Adam dayak yemeye kendi ayağıyla geliyor. Kendi geliyor. Arkadaşlar bu maçın gerçek olduğunu görmek isteyenler, canlı canlı izlemek isteyenler şuraya Instagram bırakacağım. Oradan tarih ve yer belirteceğim. Saat belirteceğim. Oradan gelebilirsiniz izlemeye. Diğerleri için de kaydedeceğim nasıl dövdüğümü. Yayınlayacağım yani, bu kadar. Arkadaşlar dediğim gibi Instagram'dan beni takip ederek maçın canlı canlı nerede olacağını, saat kaçta olacağını öğrenebilirsiniz. Mertcan'a yazık oldu. Şimdilik görüşmek üzere. Siz de kanala abone olarak gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Boks videosunu buraya atacağım. İzlemek isteyenler de gelsin canlı canlı izlesin.